Sevgili arkadaşlar, şimdi bir tane de eşitsizliklerden M E B'in yayınladığı örnek sorulardan bir tanesini verelim dedik. Geçen sene yayınlamıştı bunu. yirmi üç Nisan, Nisan ayında yirmi üç Nisan'la ilgili bir, bir soru sormuşlardı. Şimdi e, güzel bir eşitsizlik sorusu. Okuyalım bakalım neymiş. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları sırasında sahneye şiir okumak için ard arda boyları yüz elli beş, yüz elli yedi, yüz altmış bir, yüz altmış altı, yüz yetmiş olan beş öğrenci çıkacaktır. yüz yetmiş santim olan. Sahnedeki ayaklı mikrofonun yerden yüksekliği öğrencilerin mikrofonun yüksekliğini ayarlamakla uğraşmaması için hepsinin boyuna uygun olacak şekilde ayarlanıyor. Yani sabitleniyor, bir ayarda bırakılıyor. Ayaklı mikrofonun yerden yüksekliğinin ses kalitesinin bozulmaması için kişinin boyundan en az on beş santim, en çok otuz beş santim aşağıda olması gerekmektedir. Ayaklı mikrofonun yerden yüksekliği x santim olmak üzere x'in alabileceği tüm değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu tarz sorularda cross yapmanız lazım. Ne demek cross? Yani en az, en çok dediğinde buradaki boyları verilen arkadaşların en uzunu ve en kısasına göre çalışmamız lazım. Bu beş arkadaşın en uzunu yüz yetmiş santim. Yani şuradaki gördüğünüz yüz yetmiş santim. En kısası ise en uzun. En kısası ise en kısa. En kısa olan da bir elli beş, yani yüz elli beş santimmiş. Şimdi e, en çok otuz beş santim aşağıda olması gerekiyorsa ben mesela şimdi şöyle diyeceğim. yüz elli beşli otuz beş santim de aşağı yaparsanız eğer yüz yetmişlikten çok çok aşağıda olur. O zaman e, güçlü ve kaliteli bir ses alamazsınız. Onun için ne yapacaksınız biliyor musun? En uzunu en çok otuz beş santim indireceksiniz. Yani yüz yetmişlik bir adam en uzunu en fazla ne kadar aşağı indirebilirime bakıyorsun. yüz otuzdan otuz beş indiriyorsun. Buradan yüz otuzdan otuz beş çıkartırsanız, e, şey, yüz yetmişten otuz beş çıkartırsanız yüz otuz beş santimi bulursunuz. Yani bir yetmişlik bir çocuk en az bir otuz beşlik bir mikrofon boyunda bile rahatlıkla ses kalitesi bozulmadan konuşabilir. Peki daha kısa olanlar daha kısa olanlara daha zaten yakındır. Kalite bozulmaz. Peki en az kaç santim olabilir? En az da on beş santim. Şimdi boyu en kısa olanı, olanı da yüz elli beşin içerisinden de on beş santimi çıkartalım ve onun olabileceği e, şeye bakalım en az. Şimdi yüz, yüz elli beşten on beş çıkartırsam yüz kırk santimi bulurum. İşte yüz kırk santim yaptığımda en kısa olan arkadaş bile e, etkili bir ses e, şeyi ayarı yapabilir. Bu durumda E, demek ki mikrofon X'in yüz otuz beş ile yüz kırk beş skalasında, yüz kırk skalasında tuttuğum zaman bütün hepsine uygun ve kaliteli bir ses, e, ayarı yapmış olabiliriz. Onun için bu tarz soruda en uzunu en fazlayla, en kısayı da en azla çıkarttığım zaman bulduğum aralık en kaliteli sesi verecektir arkadaşım. Mesela işte böyle bir soru sormuşlar. Ee, örnek sorularda eşitsizliklerden, kanalımızda örnek sorulardan sorular var zaten. Ee, ara ara da paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.